Evet arkadaşlar, ÖSYM'nin yıllardır sorduğu bölge kavramıyla alakalı Türkiye haritada bir sorumuz var. Ne diyor? Aşağıdaki haritada 5 alan gösterilmiş ve bu alanların 4'üne ait bölge sınıflandırması verilmiştir. Buna göre kaç numara gösterilen alanın bölge sınıflandırmasında verilmemiştir? Şimdi bakalım. Şimdi 3'ün bulunduğu bölge neresi? Menteşe yöresi. Menteşe yöresi nasıl bir alan arkadaşlar? Dağlık, engebeli bir alan. Bakalım dağlık engebeli bir alanımız var mı? Evet var. Tamam. 5'e bakalım. Burası neresi 5? Erzurum, Kars. O Erzurum, Kars nasıl bir bölge? Yüksek ve soğuk bölge değil mi arkadaşlar? Tamam. 2'nin bulunduğu bölge ya İstanbul. İstanbul nasıl bölge? Sanayi bölgesi diyebiliriz arkadaşlar. 1'in bulunduğu bölge nasıl bir yer? Ovalık bir bölge. Çünkü burası neresidir? Ergene Ovası'dır. 4'ün bulunduğu bölge sapa bir alan sevgili arkadaşlar. Yani nüfus yoğunluğunun seyrek olduğu sapa. Yine şöyle diyebilirim. Dağlık bir yer. Tamam mı? Şimdi bakalım hangisi verilmiş? Yüksek engebeli. Ha, yüksek ve engebeli bölge. Yüksek engebeli bölge o zaman ne oldu? 5. Tamam. Düzlük ovalık kaç oldu? 1. Sanayi ticaret bölgesi kaç oldu? 2. Turizm bölgesi. Şimdi 3 mü 4 mü? Yani 3'ün bulunduğu bölgeye de tekrar turizm alabiliriz. Bu da ne olur? Doğru cevabımız hangisi hakkında bilgi vermemiş? D seçeneğinin hakkında bilgi vermemiş. Beni takip etmeyi unutmayın.